Bugün sizinle popi dondurma açacağız.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle arkadaşlar oynayacağımız oyun waffle Dondurma Oyun Seti. Oyunumuza geçelim mi? Ne dersiniz?
Evet diyeceğim.
Peki hadi aç kutuyu, çok merak ediyoruz biz. Ne oyun oynayacağız, neler yapacağız?
Diyor.
Pekala. Bir sürü şey çıktı arkadaşlar, bakın.
Hamuru bir çıkmış. Hamuru önereyim şöyle.
Pekala, neler çıktı içinden bize sayabilir misin?
Hamur.
Evet.
Hamur. Dondurma kalıbı. Bakın bu yere bunu koyuyoruz. İki tane varmış.
Evet. Evet.
İki tane tüyak.
Süper. O da waffle kalıbı galiba.
Waffle mı?
Evet.
Aa, şöyle yapıyor.
Evet, aynen öyle. Çok güzelmiş.
Hadi oyunumuza başlayalım. Ben çok sabırsızlanıyorum.
Çok sabırsızım. Hadi o zaman başlayalım. Evet, açtık. Hazırladık arkadaşlar. Bakın.
Şimdi oyuna başlayayım mı? Çok sabırsızlanıyorum.
Evet, o zaman başlayalım.
Ben önce maviden başlayacağım.
Pekala. Bir kahverengi hamur lazım sanki bize. Bu şekilde. Evet arkadaşlar. Biz kahverengi hamur bulduk.
Ben şimdi
Ne yapıyorsun?
bundan yapıyorum. Pişireceğim şimdi.
Pekala. Ama şimdi Elif'le kahverengi hamur bulduk. Bence kahverengi hamurdan yapabilirsin.
Tamam artık.
Pekala. Hadi o zaman bize bir tane waffle yap. Bekliyoruz.
Biraz bastırmam gerek ayakta.
Pekala, bakın arkadaşlar.
Biraz yumuşatı.
Evet, kutumuzu da şöyle koyabiliriz.
Ben seçiyorum, başlattım.
Pekala, bastır bakalım.
Çok merak ediyorum. Acaba şekilli mi çıkacak Elif Nil?
Ben bilmem. Şimdi orada.
Oldu mu?
Evet.
Bakalım.
Aa, biraz olmamış.
Oo, ama çok güzel olmuş yine de. Hadi waffle'ı çıkart ve bize şimdi onu süsle.
Tamam. Bu da beyaz ya da süslemiş.
Evet. Hadi bakalım. Ama bizim beyaz hamurumuz yok galiba Elif Nil.
Evet, al şimdi.
Sence almamız gerekiyor mu? Alalım mı? Hadi onu şimdi masanın üstüne koy istersen.
Aa, altı bir olmuş ya.
Bakayım, altını gösterelim mi?
Altı daha çok güzel olmuş.
Bakın arkadaşlar.
Bence altı üstte kalsın.
Pekala.
Burada çilek yapacağım. Dondurma şekil çıkartacağım burada.
Pekala. Ama önce bize üstünü süsle istersen.
Bunları süsleyeceğim.
Üstüne meyveler koy, meyve yap bu hamurlarla bize. Bak mavi, sarı, kırmızı, yeşil. Çok güzel.
Bakın burada meyve var. Ben bundan yapacağım.
Ne var? Bakalım. Orada bir çilek.
Çilek.
Oo, süper.
Çilek bu şekil.
Hadi pekala, bekliyoruz o zaman. Bakın kalıplardan şekiller çıkartıyor.
Burada da dondurma şekil var.
Göstermek ister misin arkadaşlar? Bakın arkadaşlar. Bunlar dondurma kalıbı şekilleri hep. Bakın.
Şimdi pişiriyorum. Hazır mısınız?
Hazırız pekala.
Bunlar pişene kadar ben de dondurma yapacağım bir tane.
Pekala, onlar orada olurken sen de bize dondurma yap.
Burada şekil çok güzel yapmış buraya.
Evet arkadaşlar bakın. Burada çok güzel yapmış. Sen de böyle yapmak ister misin?
Evet.
Pekala, hadi sen de bize öyle dondurma yap.
Buna da yapabilirsin istersen.
Yapacağım onda da.
Ah, kalıbını koymayı unuttun. Bak kalıbı.
Hayır, daha yapacağım, daha yapacağım.
Ha, kapatırken mi koyacaksın yoksa?
Evet, öyle.
Pekala.
Burada kapatırken koymuş.
Tamam o zaman. Evet, waffle'ımız çok güzel oldu. Üstüne sarı küçük toplar da yapar mısın? Ben küçük minik muz tanecikleri istiyorum onun üstüne bir de.
Tamam, bir tane yapabileceğim.
Evet, küçük muz tanecikleri lütfen hanımefendi. Evet arkadaşlar.
Bir tane yaptım, yeter mi?
Küçük küçük. Hayır, biraz daha istiyorum. Ben bol meyveli seviyorum. Bakın arkadaşlar.
Siz de yiyebilirsiniz.
Pekala, ben bunu yerken Elif Nil de dondurma hazırlasın. Çok güzel olmuş. Eline sağlık. Bakın arkadaşlar, harika değil mi? Oo, bu waffle çok güzelmiş. Elif Nil şu anda dondurma yapıyor.
Aa, düştü.
Çubuk kaçtı. Hazır mı? Bakalım.
Şimdi
Oo, süper. Çok çok güzel olmuş. Neyse, onu da buraya koyalım. Pekala. Bunu da buraya koyalım. Arkadaşlar bakın ne kadar güzel oldu. Waffle'ımız, dondurmamız. Şimdi ne yapıyorsun Elif Nil?
yine
Yeni bir kalıpta yeni bir dondurma mı yapıyorsun? O külah mı acaba? Evet arkadaş.
çiğ yapmıyorum. Çiğ da sonra yapacağım.
Bence o bir külah. Külah kalıbı değil mi? Dondurma kalıbı mı da yoksa ya? Evet, o da dondurma kalıbı.
Dondurma kayıp.
Evet, onun kalıbı da bitmedi mi?
Ama daha bitmedi ki. Unuttunuz mu?
Evet. Hadi bakalım.
Bakın bir tane.
Aa, bir tane varmış.
Bir tane yiyebilirsin anne.
Hayır, yiyemem. Pekala. Muzlu, çilekli ve dünya harikalı bir dondurma arkadaşlar bu. Değil mi Elif Nil?
Evet.
Bakın.
Evet, açabilirsin artık.
Açayım.
Pekala. Bakın. Çok güzel.
Şimdi tartıyoruz.
Hadi bakalım. Oo! Arkadaşlar, Elif Nil bize yeni bir dondurma daha yaptı.
Şimdi yiyeyim mi?
Oo, yiyeceksin bir de öyle mi? Dayanamıyor Elif Nil. Arkadaşlar Elif Nil dondurmayı yiyor. Yavaş ısır ama. Allah'ım.
Aa, bu şey de sayıyoruz be.
Evet. Arkadaşlara gösterelim. Bakın arkadaşlar.
Evet, bakın bunda aynı olmuş.
Bakalım. Göster.
Bence bu bundan daha büyük.
Dik tut bakalım. Biz göremiyoruz. Bakın arkadaşlar. Elif Nil yemezse.
İkisini diyor.
Elif Nil yemezse göreceğiz. Bakın. Tamam, ikisini birden yiyebilirsin. Olamaz, hepsini yiyor. Hadi onu da koy buraya. Arkadaşlar neler yaptık gösterelim istersen. Bakın arkadaşlar.
Yaptık, yaptık, yaptık. Aa, ben bir tane de tüyakla yapmak istiyorum.
Evet, bir tane de külahta yap hadi. Arkadaşlar yeni dondurmamız külahta. Galiba dondurmamız hazır. Evet, çok güzel oldu. Bakın arkadaşlar.
Yeşil koymadım.
Onu da onun üstüne koy. Bakın arkadaşlar. İstersen oraya koy onu da.
Bir tane yapıştırdım.
Tamam. Bakın dondurmalarımıza. Evet. Onlar da hazır.
Bunları yanına yapıştırıyorum.
<laughs> Çok komiksin Elif Nil. Ama onlar oradan düşer.
Resmen
Evet arkadaşlar, biz bugün bunları yaptık. Elif Nil, çok zevkli bir çocuksun sen. Çok güzel şeyler yaptın bizim için. Çok teşekkür ederiz.
Ben de size teşekkür ediyorum.
Elif Nil, bize bir şey söylemek ister misin?
Evet. Annemin için bunu yaptım. Bunu iyi de anneme.
Çok teşekkür ederim. Arkadaşlarına bir şey söylemek ister misin başka? Ay, selam veriyorsun. Elif Nil bugün çok şımardı. O zaman arkadaşlar hoşça kalın diyelim mi?
Hoşçakalın. Kanalımıza abone olmayı, bizi beğenin.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi de beğenmeyi de unutmayın. Değil mi Elif Nil? Hoşça kalın.
Hoşçakalın.